Kere yaşanmış.
Osmanlı'da tabii Osmanlı'da da Osmanlı ilk aldığında depremle tanışmadı. Yani ne zaman aldı? bin dört yüz elli üç İstanbul'a hakim oldu ve İstanbul'da bir deprem görmedi Osmanlı, deprem gerçeğini. Ne zaman gördü? bin beş yüz dokuz. Bak, bin dört yüz elli üç, bin beş yüz dokuz. elli sene, elli beş sene. İşte yarım asır. Osmanlı'da e, deprem şeyiyle tanıştı. E, gerçeğiyle tanıştı. Ama çok fena tanıştı. Küçük kıyamet denilir buna. Korkunç bir depremdir. Sultan ikinci. Bayezid döneminde, ikinci. Bayezid döneminde bin beş yüz dokuz yılında Kıyameti Suğra, Küçük Kıyamet denilen bir depremdir. Müthiş yıkıcı etkisi oldu bunun. Korkunç derecede bir yıkıcı etkisi oldu. Yani yüz yedi civarında mescidi yıkıldı. Camiler ciddi hasar gördü, büyük hasar gördü. Minareler yıkıldı, evler yıkıldı. on üç bin civarında ölü var. on üç bin.
Nüfus nüfus kaçtı hocam o zaman İstanbul'da?
Nüfus yüz elli bin civarı. Yani nüfusun onda biri şehit oldu diyelim.
yüz elli binde on üç.
Vefat etti. Nüfusun onda biri. Yaralılar on üç on beş bin yaralı var. Yani şimdi bugünkü gibi betonarme hani çok binalarda değil bunlar. E, tek katlı, iki katlı. Hani öyle de düşünmek lazım. E, can kaybının yüksekliğini buradan anlamak lazım.
Onda biri.
Değil mi? Hani bugün bir daire yıkıldığı zaman içinde yüz kişi mi iki yüz kişi mi kalıyor?
Çok yüksek.
Öyle düşünelim yani işte on daire, elli kişi, yüz kişilik.
Evet.
Orada beş kişilik, on kişilik ailelerin kaldığı binalar. Öyle düşünmek lazım ve bunun yıkıcı etkisini orada çok iyi anlıyorsun. Saray yıkıldı, sarayda bölme, bölümler yıkıldı. Topkapı Sarayı'nda. Padişahın beş, yarım saat önce demek ki artçılar başladıydı. Gece saat dörtte oluyor. Belki ondan da ölüm oranı çok yüksek oldu. Gece saat şeyde oluyor, on Eylül. on Eylül bin beş yüz dokuz. Gece saat dört civarı ve çok şiddetli. Demek ki artçıları başlamış. Padişah yarım saat önce çıkmıştı diyor odasından. Odası göçüyor. Belki de ikinci.
Odası.
Bayezid şehit olacaktı orada çıkmamış olsa. Yarım saat önce. Nedenini bilmiyoruz. Çıktığı için diyor şeyden kurtuldu. Belki de bir ön sallantı oldu yani. Öyle oldu. Haber aldılar. Uyandılar, uyandırdılar. Ee, ve dışarı çıkmış yarım saat önce, yirmi dakika önce.
Hocam padişahı uyandırmak da biraz cesaret ister.
Bu
Yani çık, uyandırdım padişah, bir şey yok, kellen gitti sonra yani.
<laughs> Yok, o kadar değil tabii Ali Bey de e, neticede bir tehlike vuku var ortada.
Değil midir? Değil midir hocam?
Ve padişah e, yirmi gün odasına giremiyor, bir yatakta yatamıyor. Çadır da bütün İstanbul halkı öyle. İki ay evlerine giremedi diyorlar, bir iki ay.
Kayıp çok büyük.
Evet, kayıp büyük, korku büyük, artçılar devam ediyor. İki ay bu artçılar devam ediyor.
İki ay.
İki ay boyunca. Ve padişah durmayınca depremler, artçıları da yüksek. Yani tehlike şey, devamlı sallanıyor sanki yer. Edirne'ye gidiyor İkinci Bayezid.
Hmm. İstanbul'u artık iki ay boyunca sallanınca.
İstanbul'u terk ediyor, Edirne'ye gidiyor. Yani böyle bir şey İkinci Bayezid. Dolayısıyla e, bu bir deprem gerçeğini Osmanlı'ya veriyor. Yani hani siz bir yere almışsınız, böyle bir şey yaşamamışsınız, görmemişsiniz. İstanbul'a geliyor. Yani rahat, asude falan diyelim, birdenbire bir deprem gerçeğiyle yüzleşiyorsunuz artık.
Kaç hocam tahmini olarak o dönemin şartlarında deprem? Yani derecesi nedir?
Ee, Valla bu depremler, bu yıkıcı depremler yedi, tabii tahmini olarak bunları söylüyoruz, yedi iki ile yedi altı arasındadır.
Yani İstanbul'da bu şiddetli depremler olmuş.
Tabii tabii yani bunların daha aşağısı söylenemez. Yani yedi değildir bunlar. yedi iki, yedi dört, yedi buçuk, yedi altı bu noktalarda söylersiniz. Ya bu, bu yıkıcı büyük depremler, bu yıkıcı çok etkisi olanlar yediden aşağı bunları söylemek mümkün değil. yedi ile yedi altı arasıdır ve yedi iki, yedi üç, bana göre yedi dört, yedi buçuk. Yani bu depremlerin şiddeti böyledir Ali Bey. Bunlar az değildir.